Yusuf Baysal Anadolu Lisesi'nin kıymetli velileri, öğrencileri, öğretmenleri, bütün personeli deprem bölgesine Yusuf Baysal Anadolu Lisesi olarak yardım ve afet birimi oluşturduk. Yardım çalışmalarımızı, desteklerimizi bu afet birimi çerçevesinde organize ettik. Gerçekten çok büyük destek oldu. Okulumuzun kütüphanesinde gelen yardımları burada tasnif ettik ve bölgeye gönderdik. Öncelikle bütün deprem bölgesine ulaşmaya çalıştık. Nokta atışı, oradaki tanıdığımız öğretmenlerimizden, arkadaşlarımızdan, öğrenci velilerimizden yakacak, odun, soba, tüp, giyim tarzında, yani bir çadırda ihtiyaç olan bütün malzemeleri ayarlamaya çalıştık. Çok şükür yarın sabah saat 6'da yola çıkacağız. Öncelikle bu yardımda burada emeği geçen herkesin gerçekten takdire şayan olarak görüyoruz. Ben buradan Adıyaman'a gidecek, bölgeye gidecek yarın arkadaşlarımız da şu an buradalar. Daha öncesinde Elbistan'a, Kahramanmaraş merkeze, Antep'e, İslahiye bölgesine, deprem bölgesinden etkilenen yine Kırıkhan'a, Feyzipaşa bölgesine yardımları ulaştırdı. Burada hep beraber çalıştık. Gerçekten herkesin emeği geçti, öğrencilerimizin emeği geçti. Belki bizler çok böyle durumu izah eden ön plana çıkıyoruz ama diğer arkadaşlarımızın, perde gerisinde olan arkadaşlarımızın da emeği çok fazla. Bu anlamda herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Okulumuzun kurmuş olduğu bu afet yardım ekibi vasıtasıyla sadece öğretmenlerimiz değil, velilerimiz aynı zamanda il dışından da bazı destekler aldık. Şu anda aracımızda 100 torba un var. Tonlarca odun ve kömür var. Orada özellikle bir fırının çalışması üzerine biz bunu göndereceğiz. Suyumuz var. Yani bize destek olan öncelikle öğretmen arkadaşlara, öğrencilerimize, çağırdığımız zaman gelen her türlü personelimize teşekkür ediyorum. Allah tekrar böyle bir afet göstermesin. Elimizden geleni yapacağız ama yapacaklarımız sadece bununla da sınırlı değil. Bundan sonra Ramazan geliyor. Ramazan'da bunlar daha büyük farklı ihtiyaçlar olacak. Çalışmalarımız kuru gıda üzerine yoğunlaşacağız. İnşallah Allah hayrımızı kabul eder diyelim. Teşekkür ediyorum.